Hocam genel olarak ahlak konularında, özelde de güzel söz söyleme, bunu teşvik etme konusunda öğrencilere yaptırabileceğimiz bir etkinlik var mıdır?
Var hocam. Gayet basit, güzel, evde, okulda uygulanabilen bir etkinlik var. Çocuklarımızla bunları da hani tavsiye de edebiliriz. Ben de kendim de yaptım. Hani çocuklarla birlikte denemiş olduk beraberce. İki tane fasulye alıyoruz. Bu fasulyelerin ışık, ısı, tabak, pamuk, sıkışma oranı, işte ısı görme oranı hepsi eşit olacak. Bir tanesi bizim için gözlem için kullanacağız. Yani normal büyüteceğiz bunu. Diğerini ise bu bizim gözlem için kullandığımız fasulyeden hariç farklı bir odaya alıp akşamları ya da sabahları buna güzel sözler söyleyeceğiz. Yani bu bir iltifat olabilir, onu sevdiğini söylemesi olabilir. Yani onu sevgi göstereceğiz, ilgi göstereceğiz.
Onun için dua etmek olabilir yanında, değil mi?
Dua etmek olabilir hocam. Yani farklı şeyler de yapılabilir ancak güneş ışığı, ısı gibi diğer fiziksel tüm faktörler eşit olacak. Burada da gerçek sonucu görmek adına. Bunun sonucunda hocam yani hala benim de şaşırdığım bir şekilde güzel söz söylenen fasulye, güzel söz söylenen mercimek, nohut ne yetiştiriyorsa çocuk, bitki gerçekten normalde büyümesi gerekenin kesinlikle 2 katı, 3 katı çocuğun ilgisine artık ne söylediyse onun kulağına, kimisi onun başucunda bütün gece masal anlatan var hocam. Kur'an okuyanlar, <laughs> dua edenler. Çünkü fasulyeler bildiğimiz böyle bahçeye dönüşüyorlar. Diğeri normal kalıyor. Duymasın diyorum ama duymayacak şekilde gibi bir kriter getiriyoruz. Çok etkileyici bir etkinlik hocam. Yani çok da çocukta da çok ciddi anlamda bir etki bırakıyor. Yani buradan da birçok konuya da geçiş de yapılabilir. Yani çocuğun sevgiye ihtiyacı, ilgiye ihtiyacı, güzel söze ihtiyacı, güzel sözün insan psikolojisindeki etkisi. Sonuçta hepimiz sudan yaratılmış varlıklarız. Yani çoğunluğumuz su. Bitki bile bu kadar etkileniyorsa bir canlı, bir hayvan, bir insan ne kadar etkilenir diye çok rahatlıkla birçok konuya da uyarlanabilir. Hatta disiplinler arası bir boyut kazandırarak fen dersine paralel bir şekilde de yapılabilir hocam bu çalışma.